Hepinize merhaba, biz Teknofest Derin Tehlike takımıyız. Projemizin amacı Marmara'daki müsilajın yok etmek ve onu engellemek.
Evet, buradan gördüğünüz üzere Marmara'daki müsilaj çok büyük bir sıkıntı ve bu sıkıntının en büyük sorunlarından, en büyük sebeplerinden bir tanesi de denize atılan atıkların yüksek azot ve fosfor oranına sahip olması. Burada gördüğünüz üzere bu fosfor ve azotun yüksek olduğu zaman da denizin üstünde çok kötü bir kirliliğe sebep oluyor. Ve biz de araştırma yapmaya başladık bu sorunu engellemek için. E, Dilovası İleri Biyolojik Atık Su Tesisi ile iletişime geçtik. Ve e, burada görmüş olduğunuz burası tesisin yukarıdan görünümü, burası da e, istasyonları. Ve tesiste geziler düzenledik. Tesisteki havuzları ve sistemleri gördük.
Ee, Burada ise filtremizde kullandığımız malzemeler hidrojel, aerojel ve ferrofluid sıvı. Bu e, malzemeleri kullanarak atık su tesisinin çıktı suyundan aldığımız numune ile e, bu malzemeleri kullanarak arıtma işlemi gerçekleştirdik ve sonuçları laboratuvara gönderdik. Burada laboratuvardan bazı görüntüler. Laboratuvar sonuçlarında ise hidrojelin azot ve fosfor oranı yüzde seksen oranında azalttığını gördük ve bu çok büyük bir değer.
Ve biz de bu değerleri e, kullan ve bu değerleri gördük ve hoşumuza gitti ve e, bu e, bunu bir projeye, bir prototipe dökmeye karar verdik. Ve e, burada gördüğünüz gibi e, Arduino kullanarak bir döner filtre sistemi tasarladık ve e, bütün kodlamalarını ve e, şeyleri kendimiz yaptık ve nano malzeme e, kullanarak tasarladığımız bu filtre sistemini daha da geliştirmeye ve daha işlevsel güzel bir hale getirmeye çalışacağız. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.